Beni merak etme, iyiyim. Biraz yalnız kalıp düşüneceğim. Sen haklıydın. Bir süre uzaklaşmak iyi olacak. Kapatıyorum tekrar telefonumu. Seni ararım.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Aydın, Barış mesaj attı şimdi. İyiymiş. Ee, biraz yalnız kalmaya ihtiyacı varmış.
Neredeymiş söyledim peki sana?
Hayır söylemedi ama arayacağım demiş. Biz haberleşiriz olur mu?
Tamam, tamam sağ ol Dicle.
Tamam, iyi geceler.
Gel boncuğum.
Cahide Hanım.
<laughs> Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
<laughs> Merhaba canım.
Teşekkür ederim beni kırmadığınız için.
Ne demek? Dicle'cim, e, telefonda da konuştuk. Ben fikrimi değiştirdim. Yani Elif'le devam etmek istemiyorum.
Biliyorum. Ben de bu yüzden sizinle görüşmek istedim aslında. Cahide Hanım, ben size ne teklif edildiğini biliyorum.
Bak e, ben Hasan Yerli ile konuştum uzun uzun. Yani benim düşüncelerimin tamamen arkasında. Noktasına, virgülüne kadar dokunmayacak.
Yalan.
Anlamadım.
Ben size neyin vaat edildiğini çok iyi biliyorum ama hepsi yalan bunların. Yalnızca siz kabul edin diye yaptılar bunu. Hiçbir şey istediğiniz gibi olmayacak ve size söylenenlerin hiçbiri gerçekleşmeyecek. Bana inanın.
Kıraç, tebrik ederim. Güzel haber aldım. Cahide'yi ikna etmişsin.
Söylemiştim sana.
Bütün sektör bu projenin peşindeydi ve Ego'nun yönetmenlerinden birisi çekiyor. Son zamanlarda aldığım en güzel haber bu.
Daha imzayı atmadık.
Yani prensipte okeyiz yani, sorun çıkmaz herhalde değil mi? Bir sıkıntı çıkmaz.
Çıkmayacak tabii canım. İstediği her şeyi gümüş tepside sundum. Hayır demesi için deli olması lazım.
İyi de <laughs> neden yaptılar o zaman bu teklifi?
Dediğim gibi sizi ikna edebilmek için. Şimdi siz senaryo aşamasına geçtiğinizde, bu durumu fark ettiğinizde her şey için çok geç olacak. Sözleşmeye mutlaka sizin dikkatinizi çekmeyen bir madde koyacaklar ve sette çıktığınızda yönetmen sizin fikrinizi dahi almayacak.
Ne istiyorsa onu yapacak ve siz hiçbir hak iddia edemeyeceksiniz.
Dicle'cim iyi de benim tanıştığım adam ne bir menajer ne bir yönetmen. Yani burada tanıştığım birisi. Danışanları varmış. Hatta filmi kendin bile çekebilirsin dedi.
Biliyorum. Zaten burada görüştüğünüz kişi o yüzden buraya geldi. Sizi araştırdığı için geldi. Ve en önemlisi sizin düşündüğünüz kişi değil. Kendisi Ego Ajansı'nın menajerlerinden biri.
Nasıl olur ya? Ama bu ahlaksızlık, bu terbiyesizlik.
Biliyorum, ben de o yüzden anlatmak istedim zaten size bunları. Cahide Hanım, biz sizinle çalışmak için can atıyoruz. Elif Hoca'nın aylardır çekmek istediği proje bu. Ama bu şekilde olmaz. Böyle yalanlarla, böyle kandırarak, insanların arkasından iş çevirerek bu durum olmaz. En azından ben yapamam bunu. Yaparsam da kendime olan saygımı yitiririm. O yüzden lütfen tekrar düşünün. Böyle bir projenin içinde yer almak istiyor musunuz?
Arkadaşlar böyle sokak ortasında konuşmayı pek sevmiyorum ben.
Sedef Hanım, son bir şey soracaktım. Çağan Irmak'ın filminde oynayacaktınız. Ne oldu o iş?
Ee, e, menajerimin beceriksizliği ve yanlış yönlendirmesi yüzünden oynayamıyorum maalesef. Tamam? Ben sonra tekrar açıklama yapacağım. Sağ ol.
İyi günler.
Gel canım. Hah.
Feride Hanımcığım, gördüm.
Sana yer verdi.
Şimdi Feride Hanımcığım, siz haklıymışsınız.
Ha.
Beren yapmış.
Ah ben biliyordum. Biliyordum ama bir ihtimal de olsa belki yapmamıştır diyordum. Oh, inanılır gibi değil.
Ben her ihtimale karşı ses kaydı aldım. Evet, belki Kıraç Bey anlatmak istersiniz, size inanmamayı seçebilir diye düşündüm. Ses kaydı aldım.
Çok iyi yapmışsın. Peki o ses kaydını bana atar mısın? Bir dinlemek istiyorum.
Tabii, tabii ki de Feride Hanımcığım. Ben şimdi e, odama geçiyorum. Size ses kaydını hemen yolluyorum Feride Hanımcığım.
Tamam.
Hocam.
Ha bana bak. Emrah ve Dicle duymayacak ama.
Asla. Kimse duymayacak.
Ah çok üzücü.
Bu işi hızlandırmanın bir yolu yok mu Hatice Hanım? Ya I P adresi ya da telefon numaralarından bir sonuç elde edemiyor muyuz?
Yani başvuru yaptım ama birkaç gün beklememiz gerekiyor.
Ya duyulursa? Hı? Ya da özel hayatımızın bütün detayları ortaya dökülürse? O zaman ne yapacağız?
Serkan Bey, yani bunu cesaret edemezler. Yapacak olsalar zaten yaparlardı.
Siz benim fikrime hala karşı mı çıkıyorsunuz? Yayınlamamaları için bir teklif versem?
Hayır, gidip görüşmeyin. Sakın iletişim de kurmayın. Yani parayı verseniz bile garantisi yok. O yüzden biraz bekleyelim.
Peki. Tamam, teşekkür ederim, çıkabiliriz.
Ee, Sedef Hanım son bir şey soracaktım. Çağanırman filminde oynayacaktınız. Ne oldu o iş?
Ee, e, menajerimin beceriksizliği ve yanlış yönlendirmesi yüzünden oynayamıyorum maalesef. Tamam? Ben sonra tekrar açıklama yapacağım. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen.
Alo, Ego Ajans buyurun. Evet, evet hanımefendi. Ego Ajansı menajerlerinden kendisi. Ben de asistanıyım. Buyurun, ne vardı? Alo?